Adam üstüne sürdü. Şuna bak ya. Adam haklı canım, adam üstüne sürdü arabayı ya.
Üzerime bak, araç sürüyorsun.
Bak bak bak.
Kamera kayıtları var. Aslan üzerime sürdü.
Ben de ünlüyüm. Ünlü diye bir şey var.
Araçları Ellemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Son kez.
İn!
İn aşağı. Yürü hadi polis. Arkadaşlar elleme araç. Araç. Aracı oynamayın. Hayır, hayır. Binmeyin bana. Bana binmeyin araca. Araca binme. Binme. Sen görevli memurun üzerine araç sürdün. Beni öldürmeye kalktın.
Hem suçlu hem güçlü lan.
Polis memurunun üzerine araç sürüyorsun.
Adam öldürüyordu.
Kasten beni öldürmeye kalktın. Araçtan in.
Abi lütfen.
Araçtan in.
Ay, kız köpeğim kötü diye yapmayın bunu, ne olursunuz.
Araçtan inin bayan.
Abi adam öldürmeye çalış. Şahidim. Adam öldürmeye çalışıyor. Hala bakıyor.
Kasten sürüyorsun. Hiç ünlü münlü fark şey.
Hiç ünlü
Aracın kimliğini verir misin? Kimlik verin.
Hadi bak.
İnan minan yok.
Ünlü olmayın. Polis memurunun üzerine araç sürmenizi engellemez. Kameralar kayıtta, rahat olun. Tamam. Tamam. Araç. Hayır, hayır. Araçtan indir. Arkadaşlar şikayetçiyim. Bayandan şikayetçiyim.
Şahidim abi.
Tamam. Arkadaşlar.
Adam bu yana kaçıyor.
Gelir misin? Şikayetçiyim.
Şahidim abi. Üç kere sürdü adam.
Arkadaşlar, arkadaşlar telefonunu alırsanız o da şahit. Üzerinde araç sürdü.
Basın hanımefendi o basın. Basın o.
Basın mı? Çek, devam et.
Basın.
Kadına zorbalığını göster. Ben gideceğim. Ben zorluk çıkarmıyorum.
Siz görevli polis memurunun üzerine araç sürdünüz. Kamera kayıtları mevcut hanımefendi.